İnsanı insan yapan şey, dünyadaki geçiciliği hissedebilmesidir. Kaybolan bir güzelliğin, solan bir anın, biten bir aşkın veya geçen bir mevsimin içinde bile zerafet görebilme halidir. Japonların Mono no Aware dedikleri bir kavram var. Türkçe'ye genellikle geçici şeylerin hüznü diye çevrilir. Ama burada hüzün dediğimiz şey bildiğiniz o karanlık, içe çöken melankoli değil. Çünkü Japon kültüründe bu hüzün bir kaybın değil, geçiciliğin farkına varma duygusudur. Bu kavram insanın hayattaki her şeyin geçici olduğunu kavrama biçimidir. Batı kültürü kalıcılık ister. Sonsuz aşk, ölümsüzlük, kalıcı başarı. Japonlar ise diyor ki bir şeyin kalıcı olması değil, geçip giderken bıraktığı izdir onu değerli yapan. Kavramın kökeni bundan belki 1000 yıl öncesine Japonya'nın Heian dönemine dayanıyor. O dönem Japon edebiyatının yükseliş çağıydı. Ve Genji Monogatari yani Genji'nin Hikayesi adlı roman bu düşüncenin edebi kökenini de oluşturdu. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bu roman ilk psikolojik roman olarak bile geçiyor olabilir. Yani 1000 yıl öncesine falan dayanıyor. Bu eser insan doğasının geçiciliğini, ilişkilerin akışkan doğasını anlatıyordu. Daha sonra 18. yüzyılda düşünür Motoori Norinaga bu gözlemi felsefeye dönüştürdü. Dedi ki Mono no Aware insanın kalbine doğan en saf duyarlılıktır. Yani Japon kültürü değişimi bir trajedi olarak değil, doğanın bir yasası olarak kabul etti. Japon estetiğinde her yerde görürsünüz bu düşünceyi. Kiraz çiçekleri yani sakuralar bir dönem açar, daha sonra dökülür. Ama insanlar o birkaç gün için festivaller düzenler. Çünkü o geçiciliğin farkında olmak güzelliği daha da derinden yaşatır. Bu sadece doğayla ilgili değil, Japonların tasarımından sinemasına kadar her şeylerinde bu bilinçli geçicilik vardır. Peki neden böyle bir felsefeye ihtiyaç duydular? Çünkü insan zihni kaybetmeye değil, tutunmaya programlanmıştır. Fakat Japon kültürü şunu fark etti. Tutunmak ıstırap yaratır. Her şeyi geçici olarak kabul ettiğinde kontrol etme ihtiyacın da azalır. Bu psikolojik olarak da güçlü bir duruş. Çünkü değişimi tehdit olarak görmek yerine varoluşun bir parçası olarak kabul ediyorsun. Günümüzde de sosyal medyada içerikler çok hızlı tüketiliyor. İnsanlar bir anda parlıyorlar, bir anda unutuluyorlar. Belki de bu kötü bir şey değil. Çünkü kalıcılık bazen farkındalığın düşmanıdır. Mono no Aware diyor ki bir şey kısa sürüyorsa daha da dikkatli yaşa. Günlük hayatta bu teşekkür ederken göz teması kurmak, bir sohbetin değerini bilmek, bir dönemin artık bittiğini fark edebilmek demek. Bir işten ayrıldın, bir arkadaş grubu dağıldı, bir dönem çok sevdiğin birinden koptun, belki de birini sonsuzluğa uğurladın. İşte Japonların Mono no Aware dedikleri şey tam olarak bu. Hayat sana hiçbir şeyi sonsuza dek vermez. Ama eğer dikkatli bakarsan her anı sonsuzmuş gibi yaşatabilir. Ve belki de insan tam da o anlarda büyür. Bir şey bittiğinde değil, onun geçip gittiğini fark ettiğinde.